Merhaba sevgili öğrenciler. Bu içerikte size dikkati toplama ve konsantrasyon konusundan bahsetmek istiyorum. Bir işi başarmanın temelinde o işi yaparken sergilediğiniz konsantrasyon yatar. Konsantrasyonun kelime anlamı toplamak, yoğunlaştırmak ve odaklamaktır. Neyi topluyoruz, yoğunlaştırıyoruz ve odaklıyoruz? Tabii ki dikkatimizi. Tıpkı merceğin güneş ışığını toplayıp odaklayarak ateş yakabildiği gibi bizler de dikkatimizi yaptığımız bir şey üzerinde toplarsak başarı kaçınılmaz olur. Bu hepimizin başına mutlaka gelmiştir. Ders dinlerken, ders çalışırken veya kitap okurken bir anda bedenimiz orada olsa da zihnimiz seyahate çıkabiliyor. Kendimizi bambaşka şeyler düşünürken ve hayal ederken buluyoruz. Sonra öğretmenin uyarısı veya zilin çalmasıyla irkilip kendimize geliyoruz ve bir bakıyoruz ki işlenilen konu hakkında, ders hakkında hiçbir şey yok aklımızda. Bunun asıl nedeni dikkatimizin başka tarafa kaymasıdır. Bu bazen bir hayal olabilir, bazen de pencereden gördüğümüz bir manzara da olabilir. Yani bazen içimize, bazen de dışımıza yönelir dikkatimiz. Bazen şunları duyarsınız, dikkatsizlik yüzünden sınavdan düşük not almış veyahut da dikkatsizlik yüzünden meydana gelen kazada şunlar şunlar olmuş diye. Dikkat her bireyde mutlaka bulunur. Dikkatsizlik diye bir durum söz konusu değildir. Asıl mesele dikkatin başka bir yere yönelmiş olmasıdır. Mesela bu videoyu izlerken bir yandan çekirdek yiyor, bir yandan televizyon izliyor, bir yandan da sohbet ediyorsanız konuşulanları anlamanız ve öğrenmeniz mümkün olmayabilir. Şimdi dikkatimizi toplayamamamızın bazı nedenlerine ve bunlarla nasıl başa çıkacağımıza bir bakalım. Öncelikle dikkatimizi toplayamamamızın temel nedeni ilgi ve sevgi eksikliği. Yaptığımız şey ilgimizi çekmiyorsa, onu sevmiyorsak ona dikkatimizi vermeyiz. Herhangi bir gün işlediğiniz sosyal bilgiler dersini hatırlayamayabilirsiniz. Ancak aynı gün izlediğiniz diziyi tüm detaylarıyla hatırlar ve anlatırsınız. Demek ki öğrenme ve algılamayla ilgili bir sıkıntımız yok. Bazen o dizinin konusu dersin konusundan daha da karmaşık olabilir. Ama siz yine o diziyi daha iyi anlayabilirsiniz. Mesele burada seçici dikkattir. Yani sizin seçimlerinize göre dikkatinizi neye yönlendirdiğinizdir. Kabul etmeliyim ki dersler çoğunlukla diziler veya maçlar gibi eğlenceli olmayabilir. Peki nasıl yapacağız? Bakış açımızı değiştireceğiz. Onu eğiteceğiz. Kendinize şu soruyu sorun. Hatta araştırın. Çevrenizdeki insanlara da sorun. Ders çalışmak, eğitim almak size ne kazandırır? Alacağınız cevaplar şunlar olacaktır ve bunlar gerçek cevaplardır. Mutlu bir hayat, iyi bir meslek, saygınlık, bilgili ve güçlü bir insan olmak, üretken olmak ve daha birçok kazanım.
Peki dizi izlemek ne kazandıracak bize? Eğlence ve zamanımızı geçirmek. Peki şimdi sorun kendinize, hangisine daha çok ihtiyacınız var? Ve hangisi sizin için daha önemli ve daha değerli? Tabii ki eğlence de önemli. Dizi de izleyeceğiz, maç da izleyeceğiz. Ancak bunlar kararında olmalı ve tüm zamanımızı almamalı. İhtiyaç duymak da dikkati etkileyen temel unsurlardan bir tanesidir. Neye ihtiyacımız varsa dikkatimiz ona yönelir. Çok aç ve susuz olduğunuzu düşünün. Dikkatiniz yemek bulmaya ve yemeğe yönelir. Bu şartlar altında başka bir şeye yönelmeniz mümkün olmaz. Bu yüzden okul ve derslerin bize kazandırdıklarını ve kazandıracaklarını düşünerek bunun bizim için büyük bir ihtiyaç olduğu gerçeğini kavramalıyız. Özgüven eksikliği ve ben çalışsam da yapamam düşüncesi de konsantrasyon güçlüğüne neden olabilir. Hepimizde benzer öğrenme becerisi vardır. Müfredatlar da bizim seviyemize uygun olarak hazırlanır. Öğrenme hızlarımız farklı olsa da derslerdeki tüm konular bizim düzeyimize uygun olarak hazırlanmıştır. Gerçek olan budur. Kendi kendinize oluşturduğunuz dersler bana göre çok zor, çalışsam da yapamam düşüncesi gerçeği yansıtmaz. Kafamızı kurcalayan bir takım sorunlar da dikkatimizi bozabilir. Bu sorunlar kişisel, ailevi, arkadaşlarınızla ilgili olabilir. Sorunları devamlı düşünerek onlara çözüm bulamazsınız. Sorununuz neyse onun çözümüne dönük mücadele edin. Bazı sorunları da olduğu gibi kabullenmek gerekir. Mesela ailenizin maddi durumuna üzülüyorsanız bunu değiştirmeye sizin gücünüz yetmez. Aksine şu şekilde motive olabilirsiniz. Okuyup meslek sahibi olacağım ve aileme ekonomik olarak destek olacağım. Bu şekilde kendinizi motive edebilirsiniz. Çalışma ortamının dağınık olması da dikkatimizi dağıtır. Dağınık ortam zihninizin de dağılmasına sebep olarak odaklanmanıza engel olur. Mutlaka çalıştığınız ortam derli toplu ve düzenli olmalı. Hangi derse çalışacaksanız masanızda sadece o dersin materyalleri olmalı. Temelinizin zayıf olması da odaklanmanızı engeller. Bilgi eksikliklerini gidererek daha sağlam bir akademik temel oluşturmanız, daha istekli ve dikkatli çalışmanızı sağlar. Bu konuda öğretmenlerinizden destek alabilirsiniz. İç disiplin dikkat sürecinde oldukça önemli bir güçtür. Kişinin kendi kendini kontrol edebilmesi, hayatını planlayabilmesi, bazen kendini belirli konularda zorlayabilmesi de önemli bir özelliktir. Mesela başkasının zorlaması olmadan ders çalışmanız, gününüzü planlamanız, kendinizi geliştirmek için kitap okumak, ders çalışmak, belirli bir konuyu araştırmak gibi faaliyetlere kendi iradenizle yöneliyor olmak sizin iç disiplininizin, disiplininizin gelişmiş olduğu anlamına gelir.
Özellikle bu korona günlerinde belirsizlik dikkatinizi toplamanıza engel olabilir. Okul ne zaman açılacak? Sınavlar ne zaman yapılacak? Sınıf geçme nasıl olacak? Hayat normale dönecek mi gibi düşünceler belirsizliğe sebep olabilir. Evet, ülke olarak hatta dünya insanları olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Ancak geçici bir dönem ve her sıkıntıda olduğu gibi bunun da sonu gelecek. Eğitim hayatınıza ilişkin düzenlemeler ve tedbirler Milli Eğitim Bakanlığı tarafından planlanıyor. Bu konuda biz öğrencilere düşen gelişmeleri takip etmek, elimizde ne varsa ona uygun davranmak. Uzaktan eğitimi takip ediyorsanız ve ders çalışmaya devam ediyorsanız görevinizi yapıyorsunuz demektir. Bu konuda endişelenmenize gerek yok. Bunun dışında yapacağımız şey sabretmek ve tedbirlere uymaktır. Kendinize çok iyi bakın, sevgiyle kalın. Görüşmek üzere.